Aydın'ın Söke ilçesinde yaşayan Remzi Şahin, doğa gezisi yaptığı sırada göktaşı bulduğunu iddia etti. Göktaşını alıp muhafaza eden Remzi Şahin, konunun uzmanlarıyla diyalog kurup bu cismi değerlendirmek istiyor. Birkaç ay önce izlediği bir televizyon röportajı sonrasında konuya aşina olan Remzi Şahin, yaklaşık üç yıldır göktaşı bulmak umuduyla araştırma yaptı. Dağa kekik toplamaya gittiği doğa yürüyüşü sırasında yaklaşık on kilogram ağırlığında olan taşı bir kısmı toprağa gömülü, etrafında küçük bir krater oluşturmuş halde gördüğünü ve dikkatini çektiğini söyleyen Şahin, bulduğu taşın yapısının çok farklı olduğunu dile getirdi.
Ağır bir şey bir zemine düşer de zemin nasıl şöyle açılır ya. Etrafı şöyle açık. Bu zeminin ortasına böyle şey yapmış. Hani bırakıldığı besbelli yani. Hani böyle hani sert düştüğü de belli. Allah Allah. Ettim böyle bünyesine. Etrafına şey yaptım. Bunun e, tabii ki e, meteor olduğuna kanaat getirdim. O kanaatı da aldım getirdim.
Evet.
Şimdi değerlendirmeyi düşünüyoruz. Kanun dışına çıkmayacak şekilde ne şekilde bir alıcısı olursa. Şimdi taşın yapısıyla <clears throat> ilgili olarak e, tam tamına yani bir şeyi düşündüğün zaman da mesela mandalin e, hani kabuğunun üzerine girintili çıkıntılı olduğu gibi girintili çıkıntılı, bir de lav gibi yandığından dolayı şimdi şu girinti ve çıkıntılar hani kaynamaktan dolayı mesela hani bazen sobada mesela kömür kaynar böyle hani göze yapar. Bu onu ispat ediyor. Efendime söylüyorum. Yani bir lav olduğunu bu şekilde ispat ediyor. Çünkü çok girinti çıkıntı var. O şekilde de zaten lav olduğunu gösteriyor. Bir de şimdi bunun içerisinde o kadar çok hani mineral var ki bunu geceleyin karanlıkta da ışıkta da şu anda baktığın zaman da zaten böyle hani gökyüzünde yıldızlar gibi birçok parlamalar var yani. Zaten şu anda da kendin de fark ediyorsun.
Evet.
İnsanın gözünü yani o kadar yani hani böyle sim atarsın yani sim cümbüşü gibi böyle bir cümbüş yapmış durumu var. Bu şekilde. Çarpmayla, sıcaklığıyla.